Allah'ım. Allah'ım ben ne yaptım? Kwai indirdim. Evet, bazılarınızın bildiği gibi benim TikTok'u ilk defa indiren birinin keşfeti nasıl olur ve Instagram'ı ilk defa indiren birinin keşfeti nasıl olur diye videolarım vardı. Bu sefer de bazılarınızın isteği üzerine o her yerde reklamını gördüğünüz, her yerde karşınıza çıkan, her yerde diye fırlayan Kwai uygulamasını ilk defa indireceğiz ve bakalım neler göreceğiz. Uygulamayı ilk defa açtım şu anda ve karşımda sokakta insanların üstüne işeyen biri var. <laughs> Bir de Recep İvedik müziği koymuş. Ama neden böyle bir şaka var? Kanka bak şimdi ben milletin üstüne işeyeceğim. Böyle kamera şakası diyeceğiz. Millet de şey diyecek. Aa, <laughs> kamera şakası mı?
Hocam ben kendimi iyi hissetmiyorum. Bir lavaboya gidip elimi yüzümü yıkayabilir miyim acaba?
Neden?
Tamam git ama çabuk gel.
Neden No Prospect dublajları gibi hissettim
Bu Ahmet nerede kaldı ya? Bir elimi yüzümü yıkayacağım geleceğim dedi, hala gelmedi. Kesin dersten kaytarmak için hasta numarası yaptı.
Hocam o tuvalette banyo yapıyordur şimdi. <laughs>
Saçmalama kızım, tuvalette banyo.
Sizce önerilen videoların görüntüsü net mi?
Arda'yla slime yapıyoruz.
Ne yapıyorsun oğlum, yatıyor mu?
Paylaş kısmına bas. İlk çıkan ki seni seviyor kim çıktı? Demek dosyalarıma erişmek istiyorsun ha? Az daha bu küçük çocuk beni tuzağa düşürüyordu ve dosyalarıma erişecekti. yedi yüz yirmi gigabayt free hentai.
Tekniği. Vallahi gidip deneyeceğim ben de ya. Bakar mısınız?
Ben de... Aa! Paylaş kısmına bas, ilk kim çıkarsa seni seviyor. Allah Allah, kim var acaba? Demek dosyalarıma erişmek istiyorsun ha? Beni tuzağa düşüremeyeceksin Kwai. Daha düşüremeyeceksin.
Şarkıda diyor ki ben elimi sana
Lan bu adam ölmedi mi? Hayır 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 ya. Hayır ya. Mini Porsche'min camını neden siliyorsun ya? Asansörde şok kavga. Şok olacak mıyız? Yağmur gibi yağarım, sel gibi akarım, adam olmayana şimşek gibi çakarım. Bu lafları yazanlar ne yapıyor böyle? Bütün şey mi yapıyor? Aynı bu şekilde oturuyor büyük ihtimalle. Şey gibi, el gibi. Biraz kızacaksınız ama izleyin. Are you serious?
Hile yapmak yok. Acaba parmağını kaç bin dolara kadar açacaksın? Açtığın yerdeki paralar senin.
Parmağımı kaç bin dolara kadar mı açacağım? Okulda akıllı tahtaya P U B G indirmeye çalışan Yusuf'un tahtayı patlattıktan sonra okuldan kaçışı. Ağızlarını açık bıraktıracak laflar. Senin marka olduğun yerde ben etiketti ben koy. Ömürden bir gün daha geçti. Geriye kalan tek şey yorgunluk. Ve arkada neden çay videosu var? Uyuyan babasına yaptığı şaka. Kafasına rulo attı, wow. Yanında hayalet varmış, şimdi fark ettim. <laughs> Hayatımda gördüğüm en fake korkma efekti o ne ama. Fotoğrafların altına yazabileceğiniz sözler ama ağır. Bu kadar oynamayın, ucunda Oscar yok.
Öğrenci nedir?
Nedir?
Öğrenci on altı yıl uzunluğunda, beş bin altı yüz otuz iki hafta çapında.
Arkadaşlar sizce burada kim hatalı? Yeni bir ehliyet almış biri olarak söylüyorum, arkadan gelen motosikletli hatalı kesinlikle.
Ben şu an bir şey merak ediyorum. Bu bir sürü kız videosu çıkıyor. Ben onları video koymayacağım zaten. Bu videolara ne yorumlar geliyor? Düşünsene arkanda Johnny Sins. <laughs> Ben Yecüc'le Mecüc'e yardım etmeye gideceğim. <laughs> Dostum yakalaması. <laughs> Sizin gibi torun. <laughs> Oğlum bu nasıl atıyorlar böyle fotoğraf? Abi neden iki dakikada bir namaz kılan birileri birilerini tokatlıyor ya? Fotoğrafların altına yazabileceğiniz güzel sözler. Bakalım bizi ne bekliyor? Hafif insanlara ağır geldik. Mevzu bundan ibaret. Arkadaşlar bu arada GigaChat formuma dönmek için saçlarımı kestirdim. Nasıl olmuş?
Manyak dondum.
Ne oluyor mu? <laughs> Git lan. İstemiyorum para kazanmak. Lan git. Ben para kazanmak istemiyorum. Kazanmak istemiyorum. Hangisi alır? Git lan. Lan geçemiyorum. <laughs> İmdat. Çocuklarına ekmek götürmek için canından oldu. The fuck? Niye Ahmet Kaya çalıyor?
Ben bunu her yerde kullanıyorum.
Bunu söylerseniz Allah tüm günahlarınızı affedecek ve şeytan ağlamaya başlayacak. Sevgili Peygamber.
Şeytan ağlamaya başlayacak da.
Utanmıyor musun oğlum sen bu eşeğe tecavüz etmeye?
Bakım şart, tersten okuyun. Ka Tıraş K Kap Tıraş Ben mal mıyım, ben mi anlamıyorum yoksa bu video mu çok salakça? Tıraş adama şart, tersten okuyun. Tıraş ad, ama ama da ne? Tra, bakım şart, tıraş mı? Tıraş mı? Oğlum bazıları kankalarına şaka olsun diye mal diyor. Benim kankam orijinal mal. Lan bu ben değil miyim? Lan bir Cola Zero alacaktım. Beni gitmişler video çekmişler ya.
Sakın sepetle kıracak orayı. Sepetle geliyor.
Bak şimdi bak. Almışım Coca-Cola Zero'mu. Eve anime izlemeye bak bak. Çekilin lan, Chainsaw Man izleyeceğim. Oh! Süper sahne, izlemeden geçme. What the fuck? Evet, kız videosu, hemen yorumlara bakıyoruz. Bu gece mola yok. Girdabın içine attığı odun bakın nereden çıktı. Bakalım. Girdaba gidiyor.
All the way to the whirlpool.
Diyor. Girdi girdaba. Nereden çıkacak şimdi? Aa! Ne? Evet, yine bir Hintli berber yine birinin saçını yakıyor. Klasik artık bunların sıradan yine. Adamın surat ifadesine baksana. Saçım benim. Sevgilisine saldırıyordu, otobüsten inen grup adaleti sağladı. Punisher iniyor sanki. Asansörde neden ayna var? Cevap için sağa kaydırın. Dolandırıldım.